Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir güne başladık. Size dünyada konuşulan felaket senaryosunu anlatmaya çalışacağım şimdi bugün. Ulusal Risk Kaydı. Adı Ulusal Risk Kaydı. Hani 3. Dünya Savaşı diyoruz, tankla tüfekle yapılacak, füzeler gelecek diyoruz ya. Aslında bu ulusal risk kaydı bunların hepsini, bazılarını daha doğrusu diyeyim, rafa kaldırıyor ve kuraklık, güneşteki patlamalar, volkanik patlamaların, yapay zekanın da ulusal risk kaydı içerisine, sıralamasının içerisine girdiğini bize gösteriyor. Şimdi İngiltere'de en çok konuşulan konular arasında yer aldı. İngiltere'de gazetelerin manşetleri, Başbakan Yardımcısı Oliver Dowden yeni bir açıklamayla hükümetimiz ve ortaklarımız bu sayede her şeye hazırlıklı olabilir başlığı adı altında yeni ulusal bir risk kaydı ortaya koydu. Aslında bizi de ilgilendiriyor. Onun için gündemime aldım. Acaba Türkiye'nin bu konuyla ilgili çalışması var mı? Bu konuyla ilgili yaptığı çalışmalar açıklanacak mı? Hem de ona biraz da ışık tutmak istedim. Şimdi İngiltere'nin ulusal risk kaydı diyoruz ve ortaklarımız diyor. Ortakları İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda. Yani Birleşik Krallık. Oturmuşlar, ülkenin etkilenebileceği bir felaket senaryosunu ortaya koymuşlar, çıkarmışlar. Bunlar genel olarak nelerden oluşuyor? Enerjinin bitişi, enerjinin bitimi, gıda kıtlığı, potansiyel yaşam kaybı, buna pandemi ve salgınlar giriyor bunun içine. Finansal maliyet çöküşü, bunu da yapay zekaya bağlamışlar. Yapay zeka bu sektörler arasındaki kirli dezenformasyonla, kirli bilgi kirliliğiyle birlikte rekabeti kaldırıp felaket senaryosuna biraz daha ekonomiyi yaklaştırabileceği ihtimali üzerinde durmuşlar. Şimdi Rusya endişesi var ilk bir sırada. Rusya biliyorsunuz doğalgaz kaynaklarıyla birlikte dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Rusya'nın olası bir felaket senaryosu karşısında gaz akışını kesmesi İngiltere'nin ilk baş sırasına oturmuş felaket senaryosunda risk analizleri arasında yer alıyor. İkincisi Rusya'nın, Rusya diye geçiyor. Herhalde 3. Dünya Savaşı risk kaydı olarak görüyor. Rusya'nın İngiltere'ye, adaya gelen fiber optik kabloları denizaltı ile vurarak etkisiz hale getirip ve adayı internet kesintisine uğratarak kamuda veya özel sektördeki kargaşayı ön plana çıkarıp İngiltere'yi büyük bir çöküntünün içerisine sokmak olduğu gösteriliyor. İkinci Konu bu. Yapay zekaya geliyor. Yapay zeka yanlış bilgi ve dezenformasyon diyor. Çünkü ekonomik rekabet gücünü azaltacak diyor. Yani yapay zeka şunu demek istiyorlar. Bilgi kirliliği yaratacak, bilgi kirliliği yaratarak ekonomik çöküntülere neden olabilecek. Ama yapay zeka kim tarafından kontrol edilirse, kim tarafından kontrol edilirse. Onun için yapay zeka eğer bir ülkede kullanılıp veya kurulacaksa bunun milli stratejik önemine değiniyor. Ve mutlaka o ülke tarafından kurulması gerektiğine vurgu yapıyor. Bunu da hemen geçmek istiyorum. Dronlar diyorlar halk için potansiyel kullanılabilir bir risk çatısı altında görüyorlar. Pandemi geliyor, 0.5 ile %25 olasılık arasında değerlendiriliyor. İngiltere'de pandemi biliyorsunuz hastanenin ve sağlık sisteminin çöküşüne neden olmuştu. 840 bin kişinin yaşamını yitireceği ve yeni pandeminin yine solunum yollarıyla birlikte başlayacağı ve ölümcül noktalara ulaşabileceği endişesi risk faktörleri içerisinde yer alıyor. Nükleer saldırı diyor. İşte kuraklık geliyor bu nükleer saldırıdan sonra. Volkanik patlamalar yerini almış. Güneş patlamaları. Güneş patlamaları var. Yani ülke bunlardan nasıl korunuruzun başlıklarını ele almış ve İngiltere'nin en çok okunan haberleri arasında, en çok konuşulan konuları arasında yer alıyor. Bizde durum nasıl? Bizde durum nasıl? Mutlaka bizde de böyle bir risk kaydı uzmanlar tarafından çalışılmış olduğuna inanıyorum. Açıklanır mı? İngiltere gibi onun stratejik önemini ben bilemiyorum. Mutlaka açıklanması gerektiği bir zamanda açıklarlar. Ama yeni yüzyılın felaket senaryosu görmüş olduğunuz gibi 89 ayrı maddeden oluşuyor. Özellikle bu nükleer silah kullanımında biliyorsunuz nükleer sızıntılardan ve nükleer serpintilerden korumanın yolu olarak maskeler gösteriliyor. O gaz maskeleri takılması ve her kişiye en az bir maske, devletin gaz maskesi satın alıp veya üretip büyük depolarda işte bunları koruma altına alması gerektiğinde vatandaşına ulaştırması şeklinde felaket senaryolarının, nükleer sızıntının bu şekilde önüne geçilebileceği konuşuluyordu. Bakalım bize de açıklanır mı merak ettim. Ama bu konuları yeni 3. Dünya Savaşı ile birlikte felaket senaryosu karıştırmışlar. 89 maddelik. Ben de size bunları bir anlatayım dedim. Hoşçakalın.